Bir bağlantımız var hocam inşallah bunu da söyledikten sonra.
Buyurun.
Şehit Murat Naiboğlu. Ee, Mert Bey merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar.
Ee, hoş geldiniz. Başınız sağ olsun.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Biz Şehit Murat abimizi televizyonda birçok görüntüde de izledik. Ee, Acıbadem'de e, o muhtarın şehit edilişi haberlerinde özellikle Murat Bey'in de resimleri vardı.
Evet.
Üsküdar Şakirin Camii'nden defnedileceğini de biliyorduk. Fakat biz e, birkaç arkadaşımızla, bazı arkadaşlarımız Şakirin Camii'ne, bazı arkadaşlarımız da Kirazlıtepe'ye gittik. Çok yakındı birbirine. E, aynı saatte cenaze namazları kılınıyordu.
Allah hepsinden razı olsun.
E, Acıbadem Türk Telekom önünde şehit olmuş değil mi?
Türk Telekom önünde değil, Çamlıca Kız Lisesi önünde, Acıbadem'de.
Hmm, Acıbadem'de evet. Burada Türk Telekom diye evet Acıbadem'de şehit olmuş.
Evet.
Orada da birçok çatışmalar olmuş. Mustafa Hocam buyurun inşallah.
Evet, çok çatışmalar oldu. Burada ona yakın insan şehit oldu.
Allah cümlesini rahmet etsin inşallah Teala.
Amin. Amin inşallah.
Kardeşim başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Bütün Semerkant camiası adına sizlere taziyelerimizi sunuyoruz inşallah. Rabbim inşallah Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e komşu eylesin.
Amin.
Şehadetini makbul eylesin.
Amin.
Ben o gün e, İlahiyat Fakültesi'nde e, merhum Erol e, Bey'in, Erol Kolçak Bey'in, Kolçak Bey'in affedersiniz, e, namazını kıldıktan sonra e, Karacaahmet mezarlığına Şakirin Camii'ne yetişmeye çalıştım.
Olçak Bey'in. Olçak Bey'in.
Belki yetişirim diye orada defnediliyor diye biliyordum. Ama e, orada defnetmemişsiniz herhalde, Ihlamurkuyu'ya götürmüşsünüz diye duydum.
Evet, Ihlamurkuyu'da bizim aile mezarlığımız vardı. Biz oraya defnettik dayımı.
Evet. E, onun için e, yetişemedim. O da içimde bir ukde olmuştu. E,
Allah razı olsun. Dualarınız yetişir inşallah.
cümlemizde inşallah büyüklerimizin, bütün büyüklerin e, duası olsun inşallah Teala.
Amin.
Rabbim büyüklere komşu eylesin inşallah Teala.
İnşallah. Amin.
E, Cenab-ı Rabbül Alemin e, çoluk çocuğunu, aile efradını, ehlini, cümlesini muhafaza eylesin inşallah Teala.
Amin inşallah, inşallah. Murat dayım çok iyi bir insandı.
Evet.
Her zaman bizlerin, akrabalarının, yanındaki arkadaşlarının her zaman Allah yolunda Peygamber Efendimiz'in sünnetine uyarak saadatların yolundan gitmesini için her şeyi yaptı. Her zaman anlattı, vesile oldu, dua etti. Allah ondan razı olsun. Herkes inşallah dua etsin dayıma.
Amin inşallah Teala.
Ve bütün şehitlerimize.
Onlar büyük bir müjdeyle e, müjdelenmişler Mert Bey. E, Allah razı olsun.
Evet.
Bu acılı havanızda da bize vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah sizden de razı olsun.
İnşallah ailenize de yakınlarına da başsağlığını dileklerimizi iletirseniz Allah'ın Allah'tan rahmet dileklerimizi inşallah bütün yani çocuklarımız için E, ümmetin çocukları için onlar çok önemli birer rehberdirler.
Bize bu fırsatı verdiniz. Amin inşallah. Allah hepinizden razı olsun.
Ecmaîn inşallah.
Allah kimseyi bu kapıdan ayırmasın inşallah.
Amin.
Allah razı olsun. Çok sağ olun inşallah.
Amin. Amin.
Allah razı olsun.